El-Battani veya Avrupalı bilim adamlarının telaffuzuyla Albategnius, Albategni ya da Albatenius. Tam adıyla Ebu Abdullah Muhammed bin Cabir bin Sinan Er-Rekki el-Battani. Matematik, astronomi ve coğrafya bilimlerinde dahiydi.
Battani, dünyanın gelmiş geçmiş en büyük 20 astronomundan biridir. Bu yüzden Ay'daki Albategnius kraterin adı onun adına ithafen verilmiştir. Ünlü bilim kurgu filmi Star Trek Voyager filminde Captain Janeway'in ilk uzay görevinde yönettiği araç USS Al-Battani olarak onun adıyla adlandırılmıştır.
El-Battani 859 yılında dünyaya gelir. Nasıl bir eğitimden geçtiğini bilemiyoruz. Harran ve Bağdat'ta bilimsel araştırmalar yaptı. Astronomi biliminde öyle şeyler keşfetti ki asırlar boyu ders olarak okutuldu. Zij adı verilen çalışması, yani ayarlı astronomik tablolar, kendisinden 200 yıl sonra 1116 yılında Plato Tibernitus tarafından Latince'ye çevrildi. De Motu Stellarum olarak Latince'ye çevrilen El Zij et Sabi adlı eser, Kepler ve Brahe gibi Avrupalı astronomlar üzerinde çok etkili olmuştu. Eser tam 3 defa Latince'ye çevrilmişti. Kopernik, kendisinden yaklaşık 700 yıl önce yaşamış Battani ne yazdıysa, De Revolutionibus Orbium Coelestium adlı kitabında aynen tekrar etmiş ve Battani'ye olan minnetini dile getirmiştir.
9. asırda yaşamış olan Bettani var. Meşhur bir astronomi alimidir. Onun astronomik tabloları ifade eden Zij adında bir kitabı var. Bu kelime bu mefhumun karşılamak üzere kullanılır. Bu Plato Tibernitus tarafından tercüme edilmiş Latince'ye. Bu nüsha yakın zamanda 1645'te Bologna'da bulundu, Kuzey İtalya'da. Bunun bir nüshası Platon'un el yazısıyladır. Bir de Bettani'nin el yazısıyla olan bir başka nüshası da vardır. Klasik devir Müslüman Arap alimlerinin fen ilimlerine dair yazmış olduğu kitaplar sadece İslam memleketlerinde, İslam kültür merkezlerinde değil, mesela İstanbul'da değil. Dünyanın çeşitli şehirlerinde, hiç akla gelmeyecek şehirlerde, kütüphanelerde bulunması mümkündür. Mesela Vatikan'da bu kitapların çeşitli nüshalarına rastlamak mümkündür.
Battani, gelişmiş ay ve güneş tabloları kullanarak yaptığı gözlemler boyunca gök kürenin bölümlerini incelemiş, güneşin dış merkez kuvvetinin değiştiğini, modern astronomide dünyanın güneş etrafındaki bir eliptik yörünge üzerindeki hareketinin eşitliğini keşfetmiştir. Battani'nin astronomideki en çok bilinen başarılarından biri, güneş yılını 365 gün 5 saat, 46 dakika ve 24 saniye olarak ölçmüş olmasıdır.
Battani, matematikte modern trigonometrinin temelini atmış, günümüzde kullanılan formüller üretmiştir. Bu büyük alim 929 yılında Samara yakınlarındaki Kasr el Cis kasabasında vefat etmiştir. Mekanı cennet olsun.